Zamanın tam içinde, özgürlüğün peşinde. Koşup durdum çoğu kez, yaranamadım kimseye. Ne kadar çabalasam da ulaşamazsın sonuca. Çünkü geçmiş bir an için düşünürsün için için. Ama olmaz ki böyle, kim yapar bunu söyle. Durdur ama söyleme, laf vermeyelim kimseye. Niye gülüp durursunuz? Sinir ediyor duruşunuz. Tam insanlık ölmemiş demişken neden yanıltıp durursunuz? Ulan siz çok konuştunuz, bizi hep susturdunuz. Devir değişti bir kere, şimdi bekleyin sıra bizde. Zaman zaman gelir sıkıntılar, bu insanlar bizi çok yordular. Acımı üzümle kek yapanlar, hiç acımasız insafsızlar. Zamanın tam içinde, özgürlüğün peşinde. Koşup durdum çoğu kez, yaranamadım kimseye. Ne kadar çabalasam da ulaşamazsın sonuca. Çünkü geçmiş bir an için düşünürsün için için. Ama olmaz ki böyle, kim yapar bunu söyle. Durdur ama söyleme, laf vermeyelim kimseye. Niye gülüp durursunuz? Sinir ediyor duruşunuz. Tam insanlık ölmemiş demişken neden yanıltıp durursunuz? Ulan siz çok konuştunuz, bizi hep susturdunuz. Devir değişti bir kere, şimdi bekleyin sıra bizde. Zaman zaman gelir sıkıntılar, bu insanlar bizi çok yordular. Acımı üzümle kek yapanlar, hiç acımasız insafsızlar. Ulan siz çok konuştunuz, bizi hep susturdunuz. Devir değişti bir kere, şimdi bekleyin sıra bizde. Zaman zaman gelir sıkıntılar, bu insanlar bizi çok yordular. Acımı üzümle kek yapanlar, hiç acımasız insafsızlar. Ulan siz çok konuştunuz, bizi hep susturdunuz. Devir değişti bir kere, şimdi bekleyin sıra bizde. Zaman zaman gelir sıkıntılar, bu insanlar bizi çok yordular. Acımı üzümle kek yapanlar, hiç acımasız insafsızlar.